Selamlar millet. Bugün sizlere kolay bir yoldan, yani internet üzerinden üç boyutlu, hani bazen üç boyutlu bazen normal e, bir intro yapmasını göstereceğim. Yani kısacası kolay yoldan intro yapmayı göstereceğim. Bunun için gerekli olan tek bir şey var, o da siteye girmek. E, sitemizin adı Panzoid. E, Google'a Panzoid yazıyoruz. İlk çıkan siteye tıklıyoruz. Ve bu sitede daha farklı şeyler de var tabi. Ama biz e, Clipmaker'a tıklayacağız. Clipmaker iki sıfır beş eski sürümü. Buna gelmeyin. E, ikiye gelin. Geldiğinizde böyle bir yer karşınıza geliyor. Gördüğünüz gibi burada hazır bir sürü intro çeşitleri var. Ayrıca siz e, buradan yükleyerek veya kendiniz özellikler falan yaparak böyle hareketler falan yapabilirsiniz. Hani nasıl desem, kolay olsun ama mesela program indirmeden yapayım diyorsanız buradan çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca mesela oyun temalı var, sonra değişik var mesela, buna bakalım. Açılıyor. Böyle bir şey yapmış mesela, bence çok güzel. Hani çok kolay olma, hani çok zor, nasıl desem, çok güzel olmasa bile ama hani intro hiç olmamasından iyidir. Mesela burada bir sürü örnekler var. Göstereyim bunu da. Sonra yapımına geçelim. Böyle bir şey işte bu da. Ben size şunu göstereceğim. Bunu sevdim ben. Bayağı güzel duruyordu benim yaptığımda. Ee, şimdi geldik. Böyle bir şey. Şimdi biz burayı editleyeceğiz. Burada solda e, seçenekler var. İşte özellikler. Buradan basit şey ayarlarıyla falan, daha şeyle falan ayarlıyorsunuz. Mesela etraf arka planda ne olsun falan diye. Bakın, of, manyak oldu lan. Yok, kötü olmuş. Hani böyle olunca biraz kötü durdu. Yine space kalsın burası bence. Sonra buradan e, buradaki ismi değiştireceğiz. Buraya ben kendi kanal ismimi yapayım. Tamam. Buradan ise bakalım güzel ne var. Bu güzel gibi. Ama bu da hani değişik durdu. Çok Minecraft temalı. Hmm.
Ee, değil. Böyle iyi mesela. Örnek olarak size. Hani bu kadar basit gençler. Böyle hani böyle hazır olanını kullanabilirsiniz siz veya buna başka şeyler de ekleyebilirsiniz. Hani size kalmış bir şey. Mesela ben bunu kapattığımda gördüğünüz gibi renkleri böyle siyah kaldı hep. Hep siyah. Bunu açtığım ise renk değiştiriyor. Mesela başka bir şey istiyor buradan. Bakın mesela. Hani ne bileyim, siz kendiniz ayarlamanız lazım bunu. Bunu aynen lineer kalsın. Yani size kalmış, sizin kendi zevkinize göre. Yani hepsi lineermiş zaten. Bunu mesela böyle yapsak, enter desek. Böyle yani gençler. Hani bu siteden yapılması çok daha kolay. Hani mesela After Effects'le uğraşacaksanız, eğer kullanamıyorsanız falan, cidden bu siteye girip hani müziğine kadar ekleyebiliyorsunuz. Müziğine kadar değiştirebiliyorsunuz. Hatta kendi müziğinizi bile ekleyebiliyorsunuz burada gösterdiğim gibi. Daha farklı özellik olarak e, dediğim gibi işte bunlar falan var. Obje ekleyebilirsiniz, daha farklı obje. İşte ışık olur, başka bir şey olur falan filan. Shape derken neyse. Fazla kurcalamayalım, böyle kalsın. Ee, hani neyse bu hani böyle bu kadar. Hani zaten size göstermek için şey yaptım. Siz daha farklı, daha iyisini yapabilirsiniz tabii ki de. Ben sadece siteyi tanıttım. Yani özelliklerinden bahsettim. Ee, siz de intro yapmak isterseniz bu siteden yararlanabilirsiniz. Ee, bu tarz eğitim videolarının da gelmesini istiyorsanız kanalıma like atabilir. Yani videoma like atabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, son olarak buraya geliyorsunuz ve Start Video Rendering diyorsunuz. Bu render yapıyor hani Cinema dört D'deki gibi falan.
Render yapıyor, render'ı bitiyor, indiriyor size introyu M P dört olarak. Sonra siz bu introyu rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabi hazır intro herkeste vardır. Farklı, hani ne kadar farklı olur buradaki özelliklere göre çok olmaz belki ama olsun. Size kalmış. Ee, neyse daha fazla video için şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.